Sorayım, ne düşünüyorlar?
İstanbul Belediye Başkanı bu görevin sonuna kadar sahip çıkmak zorunda.
Nagehan Alçı, sözünüzü hem yarım kalmıştı tamamlamak açısından. Siz ne düşünüyorsunuz? Engel olabilir mi muhalefet ya da Ekrem İmamoğlu bu projeye?
Şimdi ben birçok konuda olduğu gibi bu konuda da bir tartışma zemini göremiyorum. Yani iktidar cephesi net bir şekilde iki bin on birde biz bunu çılgın proje olarak ilan ettik, kararlıyız, yapacağız diyor. Biz bunu tartıştırmayız diyor. E, e, Ekrem İmamoğlu da C H P'li İstanbul Belediyesi de biz bunu tartıştırmayız, yaptırmayacağız diyor. Zaten Türkiye'deki temel mesele bu. Siyah ve beyaz. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu yönde düzenlediği konferanslarda bu işin bakın daha netleşmemiş bilimsel olarak Kanal İstanbul projesi nasıl doğru yapılabilirinin tartıştıracak bilim insanları da davet edilse, yani aynı noktada duran bilim insanları değil, farklı görüşlerin dillendirildiği bir platform olsa, keza iktidar a, cephesi de farklı görüşlerin bir arada olduğu bilim insanlarını bir araya getirse, burada biz kategorik olarak Kanal İstanbul var mı yok mudan ziyade bu iş nasıl yapılabilir? Yapılabilirse, yani mesela ben mimar değilim, yer bilimci değilim, dışarıdan bakıyorum. Eğer e, büyük bir betonlaşma olmadan, bir rant alanı sağlanmadan, yeşil korunarak, e, işte e, yeri doğru dürüst tetkik ederek iyi bir proje hayata geçerse bunun İstanbul'a değer katabileceğini düşünürüm dışarıdan bir göz olarak. Kontrollü. Ama bunun için sağlıklı bir denetime ihtiyaç var, bir tartışma platformuna ihtiyaç var. Bu şekilde inatlaşarak bence iktidar cephesinin işi de kolaylaşıyor. Ben Sayın İmamoğlu'nu burada bakın ekranlarda da kar, yüzüne karşı da eleştirmiş bir gazeteci olarak şunu söylüyorum. Geçtiğimiz günlerde de Kanal İstanbul projesine katılacak iş insanları af dilemekle kurtulamazlar diye bir açıklama yaptı. Bakın bu da gözdağıdır. Yani bu üslup yanlıştır. İktidarın mevcut katı tartışmaya açık olmayan pozisyonuna aynı şekilde bir pozisyonla karşılık verirseniz buradan bir sonuç çıkmaz.
E ama biri isterseniz de istemeseniz de yaparım dersen
Bakın ben diyorum ki Gürsel Bey haklısınız. Haklısınız. Türkiye'de e, Kanal İstanbul'un halka sorulması gerekir. Ama Kanal İstanbul yalnızca İstanbul'un meselesi midir? Yani ortaya atılan proje bütün Türkiye'yi ilgilendirecek, Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlayacağı iddia edilen. Öyle olacak demiyorum. İktidarın bunu iddia ettiği bir proje. Dolayısıyla bence Türkiye çapında Kanal İstanbul olsun mu olmasın mı diye bir referanduma gitmek gerekir. Ha, gidilirse ne olur? İktidarın lehine bir durum da olmayabilir. Bakın Metropol araştırmanın çok detaylı bir araştırma. Ee, son raporu elimde. Kanal İstanbul'u da sormuşlar. Ve Kanal İstanbul'la ilgili bakın parti tabanlarında çok farklı reaksiyonlar var.
Ne çıkmış?
Şimdi diyor ki Kanal İstanbul'un yapılmasını doğru buluyor musunuz? AK Parti'ye iki bin on sekiz yılında AK Parti'ye oy vermiş olanlar e, baz alarak sormuşlar. AK Parti seçmeni yüzde yetmiş nokta altı oranında doğru buluyorum diyor.
O yüzde otuzu da doğru bulmuyor. Demek ki önemli bir
yüzde on üç hayır doğru bulmuyorum diyor. yüzde on altı fikrim yok diyor. Çok bakın, Türkiye'de kutuplaşma birebir burada da yansıyor.
Bir daha tekrar eder misiniz? AK Parti seçmeni
AK Parti seçmeninin yüzde yetmiş nokta altısı Kanal İstanbul'u doğru buluyorum diyor.
evet. Doğru buluyorum diyor.
Evet.
Bu geçmişte sanki biraz daha düşük müydü? Ben mi öyle hatırlıyorum?
Şimdi ama başka rakamlar da vereceğim. Totalde değişiyor.
Tamam, peki.
Hayır doğru bulmuyorum diyen yüzde on üç nokta iki. AK Parti seçmeni oldukça kararlı görünüyor. İkna olmuş görünüyor. Fikrim yok diyen de on altı. Hani onu da koyalım. C H P seçmeni bunun tam tersine daha da net bu konuda. yüzde seksen beş nokta üçü hayır doğru bulmuyorum diyor. yüzde sekiz nokta yedisi doğru buluyorum diyor. M H P seçmeni yüzde elli dört nokta altısı doğru buluyor. yüzde otuz altı nokta sekizi doğru bulmuyorum diyor. İyi Parti'de C H P'ye yakın yüzde sekseni doğru buluyorum, yüzde onu doğru buluyorum diyor. Şimdi totale baktığımızda evet doğru buluyorum diyenlerin oranı daha az. Yani yüzde otuz yedi nokta altı evet doğru buluyorum demiş, hayır doğru bulmuyorum diyen yüzde kırk sekiz nokta altı.
Totalde
Ama fikri olmayan da e, yani Türkiye genelinde yapılmış bu araştırma.
Türkiye geneli mi? Çünkü niye bunu sordum? Ee, Ekrem İmamoğlu da yine yeni açıklamasında diyor ki İstanbul'un yüzde altmış beş yetmişi karşı projeye. Tabii bu onun iddiası, bilmiyoruz.
Şimdi yani Metropol'ün araştırmasında fikrim yok diyen de yüzde on üç nokta sekiz.
total oraya geliyor.
Şimdi dolayısıyla yani AK Parti tabanında bu karşılık buluyor görünse de yine de iktidar cephesinin ikna etmek için belki daha fazla argüman ortaya koyması gerekir ama her halükarda halka sorulması gerekir bence. Ama İstanbul halkına değil, Türkiye geneline sorulması gerekir.
Türkiye'de soralım. Bir şey daha sorayım. Mübarek bir dönemi geçiriyoruz.
Çok kısa diğer konuklarıma bu arada ge- geleceğim.
Çok kısa. Mübarek bir mübarek aydayız.
Hı hı.
Düşünün, bin yıldır orada yaşayan insanlar var. O insanların topraklarını iki bin sekiz iki bin dokuzda, iki bin on yılında bu projeden haberdar olanlar alıp bugün onun üstüne oturacaksa o mezarlığın üstüne oturmuş olurlar. Hiç kimse bakın. Ben Doğu Berlin, Batı Berlin birleşirken oradaydım. Almanya öyle bir karar aldı ki bir gram arsa değişimi olmadı. Bir gram. Proje bitti. Bittikten sonra satışa izin verdi.
İşte çok haklısınız. Bakın o yüzden proje yapılacaksa
Şimdi siz gariban köylünün elinde üç kuruş arsa alıyorsunuz. Üç kuruşa. Şimdi burada bir proje geçireceksiniz. Hepiniz zenginleşeceksiniz.
Gürsel Bey, işte bunların denetlenmesi gerekir.
Bu Allah'a reva değil yani.
Bakın bunların denetlenmesi, sağlıklı bir şekilde sürecin işlemesi için bir ortak tartışma platformunun
Peki o
Bir hukuk ülkesi olsa
olması gerekir.
zaman şu, şimdi diğer konuklarıma şunu
tamamını iptal etmesi lazım o tapuları.